Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Pinterest makyajı yapıyoruz. Geçen videomda Wolfie'nin makyajını yapmıştım. Bugün kadın ismini bilmiyorum. Buraya koyacağım, makyajı yapacağım. Koyu bir makyaj. Bence kolay. Severim böyle makyajları ama bir dahaki videomda daha böyle parlak, renkli bir makyaj yapmayı düşünüyorum. Ama bunu yapmasam içimde kalırdı. Bayağıdır favorilerimde duruyordu. Bugün onu yapacağız. Saçlarımı lütfen görmezden gelin. Ben de öyle yapacağım. Çünkü başka çarem yok şu an. Bu saçı yapamam. Bu sıcakta düzleştiremem de. Hiçbir şey yapamam. Toplayacağım. O kızdaki gibi bir bandana var bende. Bunu takacağım ama bu saçta nasıl durur bilmiyorum. Şimdi ben saçımı bir toplayıp geleyim. Makyajımıza başlayalım. Bu güneş kremini kullanacağım. Ablam almış ve bayıldım. Çok güzel güneş kremi. Bayağı güzel parlatıyor. Yedirdim geldim. Aşırı güzel. Bayağı nemlendirdi ve parlattı cildimi. Şimdi ilk olarak kapatıcıyla başlayacağım. Hatta kapatıcıyla başlamayayım. Fondötenle başlayacağım. Çok az süreceğim. Fondötenim de bitti ya. Fondöten almam lazım.
Bu meleği bırak, ucunu ara tek tuşla.
Bu arada bu YouTube'un telif hakları neden bu kadar sıkıntılı? Kaç videom kaldırıldı arkadaşlar kullandığım müziklerden dolayı. Ben de pek anlamam böyle şeylerden. Önüme geleni koyuyordum. Bu da bana açık geliyor. Birazcık ama kontürle falan hallederiz diye düşünüyorum. Kaşlarımızın altını. Bu arada kızın kaşları çok ince fotoğrafta. Ben de incelsem mi? Batırabiliriz ama. Kahveye boyayabiliriz. Bence kaşlarımızı bir kahveye boyayalım. Daha da koyulttum sanırım kaşımı ya. Kahve duruyor mu? Güneşten dolayı ekranı pek göremiyorum ben. O yüzden bir fikrim yok. Aynada birazcık kahve duruyordu, yalan yok. Tekrar kaş altıma kapatıcı geçiyorum göz makyajıma geçmeden önce. Dağıtalım. Bu paletteki Official ve Committed rengiyle göz kapağıma geçip sabitleyeceğim.
Sabitlensin yeter. Şimdi bu kırılan paletimdeki açık bir kahve ile tüm göz kapağıma geçeceğim. Bu arada bu palet aşırı güzel. Pigmenti falan da aşırı güzel. Ama paketlemesi mi desem? Bu şeyleri çok dandik. Bayağı dandik. Bakın şunun paketlemesi mesela mükemmel. Ben bunu kaç kere düşündüm. Bu kaç kere bavulla benimle oradan oraya geldi. Ama hiçbir şey olmadı. Semsert zaten çok güzel.
Semsert sanki mermer.
Ama bu da çok şeyler yaşadım. Olsun. Ben bunu sanırım 500'e almıştım. Şimdi ne kadar hiçbir fikrim yok ama bir sürü renk var. Yıllarca kullanırsınız bunu. Hiç bitmez. Dediğim gibi birazcık dandik sadece kırılıyor. Hem paketi kırılıyor hem de farlar çok hızlı kırılıyor. Biraz dikkatli kullanmanız lazım. Şimdi bu palette de aslında o kızın göz farına yakın bir renk var. Buldum. Nokta atışı. Rengi buldum. Ay veya bulamadım mı? Buldum buldum. Nokta atışı bulduk rengi. Ya ekranım çok parlıyor. Göremiyorum kendimi. Birazcık fazlasını alayım. Şimdi göz kapağımın sonlarına doğru birazcık bu paletteki şu kahveyi kullanacağım. Bakın buralara çok azıcık geçiyorum. Buraları istediği kadar taşsın, zaten kapatıcı geçeceğim. Silerim de. Şimdi kirpik diplerime siyah bir far geçeceğim. Buraya da sürüyorum. Böyle birazcık elimle dağıtıyorum. Oldu mu? Bu şekilde belirginleştiriyorum. Bitmiş. Böyle bile bayağı güzel oldu. Şimdi kirpik diplerime kahve ve kırmızı farı karıştırıp süreceğim. Fırçamı elimle temizliyorum. Kiko'nun böyle paleti var. Kırıldı. Yani asla değmez fiyatlarına. Çok dandik. Şimdi buradaki kahveyle herhangi bir kırmızı farı karıştıracağım. Koyu kırmızı ama. Göz altım bence gayet okey oldu ama kirpik diplerim çok boş duruyor yakından. O yüzden oraya da siyah farla geçeceğim. Şimdi kirpiklerimi kıvırıyorum. Bu Maybelline'in maskarasından sürelim. Ne olmuş buna? Erimiş mi? Beaulis'ten devam.
Makyajım aşırı güzel oldu. Bu arada bu Beaulis'in kapatıcısı genelde bende pul pul durur ama bu o kadar iyi nemlendiriyor ki pürüzsüz duruyor. Durun güneşi de göstereyim. Bence pürüzsüz duruyor. Bayağı güzel. Ki bunun altına ben nemlendirici de sürmemiştim. Direkt bunu sürdüm. Kaşımın altına beyaz bir far geçeceğim. Ve göz makyajımız bitecek. Cilde geçebiliriz. Kiko'nun paletinde sonlara doğru bir tane beyaz bir far var. Şu. Ay parlıyor şimdi şu. Ama parlak bir far gibi. Sürelim bakalım. Ne olabilir ki? Bakın şimdi göstereceğim. Aşırı tozutuyor. Far bitti. Tekrar alalım. O kadar tozutuyor ki far paletini açtığım zaman bile tozlar çıkıyor dışarı. Bayağı kötü bir palet gerçekten. Aşırı kötü. Hemen kontürümü yapayım. Arkadaşlar güneş geliyor ya, yapabileceğim bir şey yok. Hemen kontürümü dağıtıyorum. Ay çok fazla sürmüşüm. Süngerle fazlalığını alacağım birazcık. Kırmızı allık süreceğim. Kızdaki allık kıpkırmızı duruyor. O yüzden benden pastelin allığı var. Baya güzel bir allık, asla bitmiyor. Bir yıldan uzun süredir kullanıyorum. Ve her gün tonlarca allık süren birisi olarak hala bitmedi. Biz bu ışığı niye tutturamıyoruz? Güneş şimdi full gitti. Arkadaşlar güneş gitti, yapabileceğim bir şey yok. O yüzden devam ediyorum. Beaulis'in bu pudrasını kullanacağım. Çok pudra sürmeyeceğim çünkü parlaklık gitsin istemiyorum. Azıcık minnacık. Yani çok minnacık olmadı ama. Bir buraya bakın, bir buraya. Şimdi toz allık geçeceğim buralara. Toz allık geçmeyeceğim, vazgeçtim. Tekrar bundan geçeceğim. Parlak görüneyim birazcık. Buralara. Arkadaşlar nasıl çıktığımı göremiyorum. Öyle bir güneş vuruyor ki telefonuma. Umarım görünüyordur makyajım. Şimdi ne yapalım? Highlighter. Bu Wet n Wild'ın highlighter'ını kullanacağım. Bunun da paketlemesi çok kötü. Yani bu ürünler çok güzel ama paketlemeleri neden böyle? Özellikle bu highlighter'dan benden daha önce de vardı. Bitti. Onun da böyle kapağı kırılmıştı. Ablam da var. Ablamınkinin de kapağı kırıldı. Ben tekrar aldım. Bunun da kapağı tekrardan kırıldı. Yani şu kapakları düzgün yapın. Çünkü böyle şey kutunuza koyamıyorsunuz. Alırken tırnağınız falan giriyor. Bakın benim girmiş. Yani buna bir güncelleme getirir misiniz? Düzgün yapın şu şeyleri, kapakları.
Sıra geldi dudağa. Kızın dudağındaki gibi soğuk bir renk değil. Bu Beaulis'in Cinnamon 201 göz kalemi aslında ama dudağıma kullanıyorum ben bunu. Soğuk bir kahve değil, sıcak bir kahve. İşimizi görür bence. Dağıtıyorum. Hemen kirpiklerimi kırıp ikinci katına geçiyorum ve finito. Bu arada göz kalemimi buldum. Makyaj kutumun içindeymiş. Şimdi göz kalemimi de tazeleyeceğim. Göz kalemimi de tazeleyip geldim. Bayıldım. Şimdi saçımızı yapalım. Ya hiç denemesek mi acaba? Arkadaşlar yok, olmuyor. Saçım çok kabarık. Yok yani çok kötü. Saçım düz olsaydı olabilirdi ama. Ne yapalım ya o zaman? Oldu gibi. Hı. Şimdi makyajımı gösteriyorum ve kapatıyorum. Bence bayağı benzedi. Benim sadece saç benzemedi. Ona yapabileceğim bir şey yok. Makyajı aşırı beğendim. Makyaj videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Elimden geldiğince benzetmeye çalıştım. Işığı da ayarlamaya çalıştım. Hala ayarlamaya çalışıyorum. Okey. Umarım beğenmişsinizdir.